Getirdiniz. Sağ olun.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Aile ve Gençlik Fonu'na yapılan katkıların 10,5 milyar lirayı aştığını açıkladı. Bu fon özellikle evlenecek gençler için ekonomik ve sosyal destek sağlayacak. Bu kapsamda Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafından 2024 yılında Aile ve Gençlik Fonu'na 5 milyar 220 milyon lira aktarıldı. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'nün bu yılın ilk 7 ayında fona transfer ettiği tutarda 5 milyar 362 milyon lira oldu. Böylece 1 Ocak 2024 itibariyle Aile ve Gençlik Fonu'na petrol ve maden gelirlerinden aktarılan toplam kaynak 10 milyar 583 milyon lirayı buldu. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bugün gerçekleştirdiğimiz keşiflerle yalnızca enerji arz güvenliğimizi güçlendirmiyor, aynı zamanda milletimizin refahına doğrudan katkı sağlıyoruz. Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'ın gayretleriyle bu kaynaklar gençlerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürüyor, ailelerimizin mutluluğunu büyütüyor ifadelerini kullandı.